Yeni bir günden, yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Video başında göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Atmış olduğunuz like'lar, hype'lar, abonelikler çok önemli. Bolca bunlardan bekliyorum sizlerden. Hadi bakalım videoya geçiş yapalım. Öncelikle videoyu şöyle bir pazar ekranıyla girmek istiyorum. Pazarımızda çok güzel bir satış var. iki won otuz iki emlik bir satış var. Bunlar nereden geldi derseniz birer won'dan titan dioksitler gitmiş. Sanırım iki tane vardı. İkisi de bir won'dan gitmiş. otuz iki M'de yangımız var. Bunu bir çekelim. Bu paraya bir bakalım alabileceğimiz bir şey var mı yok mu? Eğer varsa alalım. Yoksa da bu para erimemesi adına gidelim simya çekelim. Hemen şöyle bir C bire geçelim. Şimdi pazara baktım da biraz daha bakayım hatta şöyle eşyalara falan. Eğer bir şey bulamazsak bir tane efsanevi yakut alacağız. Şöyle bir tane efsanevi yakut alalım. iki won otuz M'den atılmış. Hatta şöyle beşte beş alalım. Belki para eder satarken. iki won otuz M'den aldık. on iki M paramız kaldı.
Tekrardan merhabalar. Videoya bir giriş yapıyorum. Yaklaşık aradan bir hafta sonra tekrar oyuna giriyorum. Aslında fark etmişsinizdir. Videolar biraz geriden geliyor. Yorumlarda da bahsediyorum, cevaplıyorum. Sebebi ise şehir dışında çalışıyorum. Maalesef iş gereği atmış olduğum videolar biraz geriden geliyor olabilir. Aslında geriden gelmiyor. Mesela şu an çektiğim bu video ayın yirmi dördünde çekilen bir video. Acaba size ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Fırsat oldukça videolara editleyip o şekilde size sunmaya çalışıyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Şu an bu seriden gayet güzel keyif alarak ilerliyorum. Çok hızlı ilerlemeyi sevmiyorum. Bunun da cevabını vereyim. En son şu altın taşı artı dokuza falan denemiştik. Ama maalesef beşe kadar düşürmüşüm ben en son. Hatta pazar süren falan da bitmiş. Pazardaki tüm parayı alıp uzaktan telefonla bağlanıp gördüğünüz gibi pazar sürem şu an bitik. Ne yaptım? Yine antika simyalar aldım. İşte yakutumuz var. Şöyle yeşimlerimiz var. Şöyle Grana, Safir, Onyx. Ayrıca efsanevi ne almıştı? Bir bakayım şöyle. Sanki evet yakut aldım şöyle efsanevi. Mitsi olarak bir tane elmasımız var. Başka neyimiz var bakıyorum. Başka da bir şeyimiz yok. Şu anki durum vaziyet bu şekilde. Kendimizi böyle geliştirmeye çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Petimiz de ölmek üzere. Şunu bir canlandıralım. Hatta ve hatta iki üç gün önce kuşak kutusu geldi. Şöyle bir tane U bandı çıkarttım. Bu U bandını üst atmaya çalışacağım. U bandı güzel bir kuşak. Amacım Q bandı falan çıkartmaktı da çıkmadı. Bir tane U çıkarttık. Şöyle ork dişini de verelim. Bir tane kaldı gördüğünüz gibi. Bir tane ork dişi sonra ork dişini bitirmiş olacağız inşallah. Yine yorumlara göre cevap vermek istiyorum. Bazı arkadaşlar dediğim gibi hani burası sıkıyor, devamlı metin kesiyorsun, işte birinci köylerde takılıyorsun. Ya bu Metin ikinin olayı bu aslında. Hani oyunun tadını çıkartmak istiyorsanız bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Hızlıca bir anda üst kademelere çıktığınız zaman pek bir anlamı kalmıyor maalesef. Ben bunu çok gördüm. Kendim de biraz yaşadım açıkçası. Ruby Charon serisini bilirsiniz. üç yüz küsür bölümü. Ben neredeyse yüz elli iki yüz bölümü sadece zihinselle böyle bu şekilde ilerleyerek sonlara doğru daha çok tadı çıktı haliyle ve çoğu kişi de beğendi. Bu seri de tabii ilk başlarda sıkabilir ama sonrası gerçekten güzel olacaktır. O yüzden desteklerinizi her zaman bekliyorum. Yani atmış olduğum, çekmiş olduğum videolar sırf video olsun da atayım diye çekilen videolar değil. Onu belirtmek istedim. Buradan da birkaç yoruma cevap vermiş olduğumu düşünüyorum. Pazara geldik de niye geldik biz ben de bilmiyorum. El alışkanlığı olmuş. Ben her zaman diğer sunucuda Charon'da pazara gelir bir pazarı kontrol ederim. Oradan bir alışkanlık olmuş.
Ne yapalım ne yapalım, piyasaya bir bakalım. Mesela efsanevi yakut falan. Bu arada ticaret camı falan da bitmiş. Tombala oynayacaktım. Tombalaları gördüğünüz gibi almıştım ama bozduramadım. Dün hiç oyuna bile giremedim. Tombalalar boşa gitmiş oldu kısacası. Şöyle bari bunu birlikte oynayalım. Bakalım ne çıkacak. Şirken artı. Ay taşı güzel. Ay taşı bolca çıktı ya. Şans güzel. Hadi bir şans daha gelir misin? Hadi kardeş. Hadi. Son iki. Son bir. Vallahi geldi. Deneyelim bakalım ne gelecek. İlk çevirmemizi yaptık. Yine kötü bir şey. Abi bir şey fark ettim. Yani tılsım tutturmak çok zor. Bu bende mi böyle yoksa sizde de durum aynı mı? Mutlaka yorumlarda belirtin. Ya bayağı can sıkıcı bir durum. Bu kadar zor tılsım gelmiyordu. yüz elli hep, iki yüz hep, üç yüz hep harcıyorum. Tılsım tutturamıyorum resmen. Şunu biraz çevireyim, geliyorum ben. Aha ne geldi? Ateş mi? Bakalım. Ay taşı. Ver ya ver vallahi hiç. Alacağım yani. Nerede ay taşı görsem alıyorum artık. Gizemli sandık mıydı? Öyle bir sandık geliyor biliyorsunuz. İçinden böyle bir sürü sandık çıkıyor. Bunlardan da çıktı. Bunları da yeri geldiği zaman açarız. Şu hep kuponu bir alalım. Bunu ufaktan bir satalım. Üstümüze biraz yank gelsin. Şu kuşakları geliştirelim. Yuvanlarını bir üste atalım. Belki güzel bir şey gelirse kendimiz de kullanırız. Şöyle bakıyorum. Alacağım eşyalar vardı. Nereye gitti ya? Ben şu depoyu bir halledeyim geliyorum. Amanda bir iki M para varmış. O parayla şu kuşakları bir üste atmak istiyorum. Bu arada bir tane de şöyle usta kuşağı atacağım. Usta kuşağını da seviyorum nedense. Kombinasyon diyerek atıyorduk sanırım. Evet. Hadi bakalım. Şurada var mı? Burada yok. Şuradan başlayalım. Umarım güzel bir sonuç alırız derken <laughs> bir de sıfırla başladık. Bu kadar da insafsız olmazsın inşallah. Şöyle bir tanesini attık. İkinci yine yandı. Abi bu ne ya? Devam yüz K gidiyor bak, yapma. Bir tane daha attık. Şuradan bir usta daha atalım. Güzel, bu da geçti. Başka kuşak şu an yok. Depodan indirelim. Evet yine biraz denedik de maalesef kötü bir sonuç aldık. Para da bitti neredeyse. Acaba şuradan beş ve direkt kişiye özel atar mıyız? Bakalım. Şuradan bir beş attık. O zaman şuradan aa, Yuban'dan üstü atmamışık. Umarım geçer. İyi vallahi geçti. Şimdi Yuban'dan atıyoruz üstte. iki beşi yan yana vurduk. Olmadı. Aa, para bitti. Hadi be. Hadi. İyi güzel. Yuban'la geçti. Yuban'da da şöyle bir şey. Belki şöyle tekte on dokuz yirmi yemiş falan gelirse çok güzel olur. Kullanırız. Daha güzel bir kuşak yaparız. Şöyle pazarımızı artı basmalarla falan doldurduk. Biraz yank lazım. Buradan gelen yankla kuşak basacağız biliyorsunuz. Bakalım biraz satış olursa kuşaklarımızı basarız. Şimdi Zihinsel'deki app kuponu satıldı güzel. Hemen şöyle araya bir şamanın ve diğer karakterlerin tombalalarını sıkıştıralım. Bunları da oynayalım. Bir önceki günü es geçtik maalesef, dediğim gibi kuponları kaçırdık. Umarım bugün telafisini ederiz. Bir şans, iki şans, üç şans. Üçü de arka arkaya geldi. Bir de üstüne sevmediğim şans simgesi geldi. Olsun, sıkıntı yok. İlk defa sevdirdi kendini arka arkaya gelerek. Hadi bakalım bir de sıfır yaptık. Şöyle ikinci de gelir misin? Gelmezsin. Üçüncü de gel bari. Haydi bakalım gelir misin? Yok, yakındı. Bir kere daha çevirdim, sonra hızlıca çevirip geleceğim ben. Ne geliyorsun? Yakındı yine. Ben burayı bir halledeyim, geliyorum. Bir tane toprak tılsım geldi. Alacağım, yapacak bir şey yok. Buz, şimşek falan hiç gelmiyor. Yani bilmiyorum ya, bende büyük bir şanssızlık var. Ya da oyunda böyle bir sıkıntı var. Grena geldi. Başka da bir şey gelmedi. Yarın da on beş günlük madalya varmış. Onu alırız.
Şunları da alayım. Hemen diğer karakterleri oynayalım. Diğer karakterimize geldik. Bunda zaten şans simgeleri hazırdı. Şöyle oynayalım bakalım. Buna da şöyle karanlık tutturduk. Onu da alalım. Tılsım biraz sıkıntılı geldiği için önüme çıkan her tılsımı <laughs> alıyorum. Bir şans daha geldi. Gayet iyi. Hemen diğer bir karaktere geldik. Onu da şöyle bozduralım. Bakalım ne gelecek. İki tane simgemiz var. Buraya bir ork reisi gelirse bir şeyler alabiliriz. Hadi bakalım. Safir, mor iksir, mavi iksir. Aha da yumurta. Bu arada yumurta bana sanırım bu karakterleri toplayacağım şimdi birazdan. Uzaktan bağlanarak tombalaları oynamıştım ben. Herhalde bir iki yumurta daha tutturdum. Yumurtalar güzel para ediyorken satalım. Birkaç tılsım daha tutturdum derken bir tane de örümcek geldi. Arkasından da şöyle çevirdik. Tekte de buz hayırlı olsun ya da şimşek. Hadi o zaman iki de gelsin. Tamam hadi. Yine lanet. Hadi bakalım tamam üç. üçü de çevirdim. Daha da çevirmeyeceğim desem de yalan olur. Çevireceğim çünkü. Evet şöyle size yaklaşık bir üç dört günlük tombala hasılatını göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle çıkan çakılın yengeç sandığı var. Burada bir tane yumurtamız var. Bir titan yüksük var. Güzel para ediyor. bir buçuk iki on ediyor neredeyse. Bir tane hakim kuşağı asil var, on emiş. Bu hesapla da şöyle on emiş yapıp bunu üste atar. Güzel fiyattan satarız. Zümrütümüz vesaire derken bir hesabımız bu şekilde. Hemen şamanımıza geldik. Şamanımızdaki durumda şöyle göstereyim size. Bunda da iki tane yumurta var. Birkaç tane tılsım var. Zümrüt var. Yakut var. Şirken artı var. Enerji parçaları var. Bir de akik var. Akik ne kadar ediyor bilmiyorum. Şöyle diğer karakterimizin durumu da bu şekilde. İki tılsım var. Bunda bir tane buz var. Akik var. Pet kitabı falan filan. Gördüğünüz gibi ay taşı falan var. Bir de zihinsele bakalım. Zihinselde neler varmış. Zihinselde de satışlar oldu. Bakın mesela şöyle örümcek bacakları falan hepsi satıldı. Biraz önce B K'lar satıldı. Bilinmeyen ilaçlar satıldı. Şöyle göstereyim ne kadar olduğunu da. elli beş emlik bir satışımız olmuş. Çok da güzel. Ayrıca buradan D N A'da selamlar. Evet, güzel haberlerden birisi Ay Işığı Define sandığı satıldı. iki yüzlüsü bir nokta otuz ondan attım galiba. Çok güzel para. İki paket vardı zaten. Bir tanesi gitti. Diğeri de gider illaki. Güzel paralar geliyor. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Şu tılsımları alsam mı ki depoda da yok, almasam mı? Dursun şimdilik olmaz. Satabileceğim her şeyi indiriyorum aşağı. Tılsımları şu anlık satmayacağım. Belirtmiş olduğum gibi sonra satarız. Şu potçukları da alalım. Bunları da şöyle devamlı kullanıyoruz. Bayağı da pot birikti. Gayet güzel. Bunları hep kullanacağız. Başka aktaracağım bir şey, şu kutsamayı da ver. Kullanırız. Üstüne koy. Başka, başka bir şey yok mu ya? Sanki daha fazla bir şey vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Her neyse. Diğer karakterleri de bir aktaralım. Bir güzel haber daha, ay ışığı paketimiz satıldı gördüğünüz gibi. Şimdi ben şöyle bir karar aldım. Bu karakteri bir yan karakter açacağım. Bütün tılsımları o karakterde toplayacağım. Depolarda yer kalmadı. Gördüğünüz gibi bayağı bir eşyam mevcut. Bunların hepsini aktarmam lazım. Şöyle beş tane de kuşak aldık. on emiş kuşağımız vardı. Umarım buradan kişi özel çıkartırız. Hadi bakalım. Şöyle bir de bir, çok iyisin. Şöyle bir tane de attık, çok iyisin. Senin geçip kişi özel geçmen lazım derken yapma işte. Şunu yapma ya. Hadi bakalım, bir kuşak daha aldık, üstü attık. Şöyle tık. Güzel. Hadi kişi özel veriyorsun. Gidiyoruz. Allah verdi. Acaba kaç verdi? Takamıyorum. Tak. Parlama var mı? Yok. Kaç geldin? on altı. Tamam, güzel satarız. Biraz hepimizi harcadık ama yapacak bir şey yok. Buradan da güzel para gelecek. Bunu hemen aktaralım zihinsele. O zaman şu kuşakları bir üste atalım. Hadi bakalım şöyle başarısız. Bu on emiş, beş emiş başka var mı? Bir tane var ama ben bu kuşağı üste atmak istiyorum. Hatta şöyle tek atalım mı? Bir de yirmi emiş ya da böyle on dokuz emiş gelirsen var ya çok güzel olur. Hadi bakalım şöyle.
Abi olmadı ya, yapma ya. Bir on emiş daha attık. Hadi kardeşim. Şöyle tık dedik, vallahi geçti. yirmi emiş değil o kesin. Üstten yazı geçmedi. Bari on sekize de on dokuz gel. Hadi bakalım şöyle tık. Parlama var mı? Kaç geldin? on dört. U bandı yani güzel bir kuşak ama bilemedim ya. Satsak mı, dursa mı? Bu arada usta kuşağı da çok severim. Bu kuşağı pek kullanmazlar, sevmezler ama ben severim. Eğer nasip olursa on sekiz ya da on dokuz gelirse bunu da takabilirim. Durum vaziyet şu anlık böyle. Çok da aslında kuşak alıp hep harcamak istemiyorum ama bilemedim ya. Böyle de yarım yamalak kalmasını istemiyorum. Biraz daha kuşak aldım. Şu usta kuşağını şöyle kişiye özel yapamadık. Hadi be kardeş. Geç. Ya bu kadar da olmaz ama artık ya. Vallahi bak bütün hepimizi harcadık ama şu an elde var sıfır. Evet, usta kuşağını kişiye özel attık ama ne geldiğini bilmiyorum. Birlikte bakalım. Hadi kardeş güzel bir şey gel. on beş emiş. Şurada bir beş emişimiz var. Bir de on emişimiz kaldı. Yani durum vaziyet şu anlık böyle. Belki bunu da kişiye özel atarım. Kuşaklara ne yapacağız bilmiyorum. Evet, kalan kuşağı da üste attık. Bakın ne geldi. on dokuz. Abi on dokuz emiş yani istediklerimize gelmedi. Diğer hepsine geldi. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Daha da fazla kuşağın üstüne gitmeye gerek yok. Şu on dokuzu da kullanabiliriz. Ya da hazır on sekizden de devam edebiliriz. Usta kuşağı bu şekilde gözüken bir kuşak. Ben zihinselde bayağı bir kullanmıştım. Bilenler vardır. Burada bir on altı, bir tane de U bandımız var. U bandı belki güzel para edebilir. Bunları pazara atacağız. Buradan gelen paralarla mükemmel yakut hedefimize doğru adım adım gideceğiz tabii ki. Şöyle pazarımıza eşyalarımızı koyduk. Yine fullledik. Pazarda da iki won yüz beş emlik bir yangımız var. Bunu bir şöyle üzerimize çekelim. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bir alabileceğimiz bir şey varsa bir alalım. Satabileceğimiz bir şey varsa onları satacağız zaten. Ben şöyle piyasaya bir göz atayım. Ne var ne yok bir araştırayım. Tekrar size dönüş yaparım biraz sonra. Şimdi bir tane zırhçı açılmış. Safir loncası açmış hatta. Deneyelim bakalım şu altın taşlarımızı. Biraz altın taş aldım. Gittim on tane de beyaz inci aldım. Altın taşlarımızı topladık geldik. Beyaz inciler biraz ucuzlamış. Tanesi beş eme kadar düşmüş. Dedim ki altın taş bizim için bir keyif meselesi. O yüzden basabildiğimiz kadar basalım. Çoğu bende vardı zaten. Bir üç beş tane de artı sıfır artı iki falan aldım. Deneyelim bakalım. Eğer yedi sekiz çıkartırsak dokuza da deneriz ama çok zor. Gerçekten bu zırhları basması zor. Ben şöyle biraz basayım geliyorum. Hepsini artı dörde getirdik. Çoğu yandı tabi her zamanki gibi. Şurada bir tane artı dört var. Bununla başlayalım. Hadi bakalım nereye kadar gideceğiz. Şöyle bir de sıfır. iki de sıfır. <laughs> Battık galiba. Evet, bir tane geçti. Hadi kardeş şöyle bu da geçti. Bir tane daha attık. Güzel, bu da geçti. Bir tane daha attık, geçti. Bir tane daha attım, patladı. Şimdi kaç tane var elimizde? dört tane var. Buradan bir tane artı yedi alırsak çok iyi. Ama çok zor. Bir de sıfır. Güzel, bir tane geçti. Hop bir tane daha geçti. Şöyle hop dedik. Bu da patladı. Şimdi bir tane de benim şurada artı beşim var. Acaba diyorum ki bunları parşömenle atsak. Gerisini de demirci ile sekiz dokuz mu denesek? Parşömen on yedi tane var. Parşömen yüzde on şans veriyordu değil mi? Şunu mesela parşöyle basalım. Güzel geçti. Hadi bakalım üç tane artı yediye parşö atalım. Şöyle bir de bir çok iyi. Şöyle iki de iki çok iyi. Şöyle üç de üç çok iyi. Hadi geçer mi devamı? Pıt. Aa, malzeme yok. Nasıl yok ya? Hatıra almamışız. Ama var ya üç tane artı yedi. İnşallah bir tane dokuz alırız ya. Çok istiyorum, cidden çok istiyorum. Geldik çöle. Biraz da çölde artı basalım dedik. üç tane artı yedi zırhımız var. altı tane demirci el kitabımız var.
Üçünü de sekize demirciyle atacağım. Geçen olursa dokuza da basacağım ama bakmayacağım. Farklı totemler, değişik değişik şeyler yapacağım. Hadi bismillah diyerek başlayalım. Malzemeleri aldım geldim. Umarım geçersin. Bir tane şuradan bir dokuz geç. Şöyle günümüzü şenlendir. Uzaklarda çalışıyoruz, geliyoruz, ediyoruz. Keyfimiz yerine gelsin. Bakmayacağım. Şöyle umarım geçmiştir. Siz gördünüz. Hemen arkasından şöyle atıyorum. İnşallah geçmişsindir reis. Arkasından İnşallah geçmişsindir. <laughs> Her zamanki totem. Hadi bakalım. Şöyle bir de bir galiba. Güzel yeşil parlıyor. Şöyle ikide iki atmışız. Çok iyi. Şöyle bu patlamış. O zaman ne yapacağız? Bunu yediye deneyeceğiz. Malzeme varken. Bunları da dokuza deneyeceğiz. Hatta bunu da sekiz atabilirsek bir dakika deneyelim. Patladı. Geçti. Abi geç işte, seni de atalım hadi. Oo çok kötü. Bundan sonra kolay kolay geçmez. Yok bu artık e, iflah olmaz derler ya, o hesaba düştü. Yine de deneyeyim malzeme bitene kadar. Şundan atsak ya da bunu atalım. Hadi yedi ol be kardeş. Vallahi oldu. Tam sekiz olursan acaba demirciyle mi atsak? Demirciyle atalım ya, o kadar getirdik. Yine yanmış. Bu zırh sıkıntılı. Dursun. İki tane hakkımız var. İkisini de deneyeceğiz. İnci varsa seni bir kere daha deneyelim. Yine yandı. Abi sen neymişsin ya? Bu zırh bizi bitirmişti. Bitirmeye de devam ediyor. İnci kalmış mı? Var biraz. Geçti. O zaman sekiz senin hakkın bence. Parça yandı. Geçti. Neyse sen dur şimdilik, seninle uğraşmayacağım. İncimiz falan var. Kırmızımız da var. Ama şu zırhı sekiz yapmak istiyorum. O yüzden basacağım seni kardeş. Hemen iki hatıra daha aldık. Hadi geç sen. Bak üç tane zırh dokuz deneyelim ya. Şansımız artmış olsun. Şöyle tık. Yine yandı. Yine yandı. Yine yandı. Lanetli şey. Beyaz inci son bir denemelik kalmış. Son kurşun. Geçersin ya da geçmezsin. Sen bilirsin artık. Attım. Yine yandı. O zaman sana yapacak bir şey yok reis. Seni şimdilik bir köşeye ayıracağız. Yani bunu sen istedin. Yapacak bir şey yok. Aden, soğan mı? Çöl mü? Doyum mu?
Suya.
Soğan.
Hı hı.
Soğan. Tamam, soğana gidiyorum. Hadi bakalım oğluma denettireceğim. Öncelikle şunu bir halledelim. Yakalım aradan çıksın. Basacaksın mı babacığım? Yapabilecek misin bu işi?
Yapacağım.
Okey misin? İstediğin zaman bas, tamam mı? Soğan da basacağım dedi. Dur bir dakika babacığım. Bunu şöyle yapalım. Ben arkamı dönüyorum. Bas. Bastın mı? Dur bakayım bir dur. Herhalde bastım. Hemen diğerine gelelim. Olacak mı?
Uyuyacağım.
Yapar mısın bu işi?
Ha?
Yap hadi bakalım. Bas. Şu yukarıdakine bastın mı şuna?
Hı hı.
Bas bunu. Tamam dur dur, basmışsın galiba, bakalım. Vallahi basmışsın. Hadi bakalım, bakamıyorum. Aa biri gitmiş. Bu. Bu da gitmiş. Yapma be. Abi çok ümitliydim ya. Niye böyle oluyor?
Sonunda bastım lanetli şeyi. Vallahi bayağı paramız gitti ama değdi ya. Şu görüntünün güzelliğine bak. Çok iyi. Bu arada bir tane metal çıkmıştı ya. Onu harcadım. Ondan sonra demirci attım, geçti. Çok güzel. Mükemmel bir zırh oldu. O zaman bu zırha artık şöyle güzel bir efsun yakışır diye düşünüyorum. Taşlar ucuzsa taşını falan da hallederiz. Bu arada üçte üç attık. Çok iyi. Küremiz var mıydı? Kürede iki tane var. Umarım geçer. Güzel. İkinci kürede de direkt gördüğünüz gibi şöyle beş efsun yaptık. Hadi şu güzel zırha da güzel bir efsun yakışır. Atıyoruz. Kötü bir efsun. otuz S T R on ateş olmaz. Böyle H P'li falan istiyorum. Bunu farmda falan kullanırım. Çok güzel bir zırh. Çok hoşuma gidiyor. Boşa basmadık sonuçta. H P S T R gelirsen çok makbule geçersin. Olmaz. Kılıç, bıçak, çift el büyü olmaz. on beş S T R falan olmaz. Olmaz. Hadi bakalım bir sekiz efsun daha. Allah, yanlış zırh attık. İyi ki arttırması yokmuş. Bunu ben şöyle bir köşeye kaldırayım da. Şöyle dursun, böyle atalım. otuz S T R kılıç, pençe falan. otuz S T R elli S T R artı H P istiyorum. Şimşek falan olmaz. Bu da olmaz. Hadi kardeş. Çok zor değil ya. Altı üstü bir H P, yanına da S T R. Yine olmadı. Hadi be kardeş. on beş kılıç, on beş büyü olmaz. Abi gel artık be. Bir dört efsun daha atıyoruz. Ama artık gelmen lazım. on beş rüzgar, kılıç, bıçak, C P absorbe olmaz. Geç kardeş. on rüzgar olmaz. Bir kez daha attık. Kılıç, çift el, bıçak, ok. kırk savunmalı V S'lik bir zırh oldu. Bilemedim şimdi kalsam mı ki? Efsunlar güzel gözüküyor gerçekten göze. Ama bu da şu anlık işimizi görmez yani. Bununla bir şey yapamayız. Şu C P absorbe H P olsa çok güzel olurdu. Direkt bırakırdım. Bir de şöyle yarasa sandığı alalım. Bakalım içinden yarasa çıkacak mı? Çıkarsa güzel para ediyor. Şöyle tıkladık. Soğutma iksiri geldi. Bir kez daha tıkladık. Bekçi imzası geldi maalesef. Efsun'u bozdum. Yakaladım, Efsun gayet güzel. Bir K P elli S T R on şimşek altı ateş altı büyü. Gayet güzel bence. Yeni zırhımız hayırlı olsun. Şimşek var. Ateş de var ufaktan. Belki bu zırh bile bizi yani her türlü yetmiş beşe atar. Çünkü zihinseliz biliyorsunuz. Güçlü bedeniz. Defansımız bol olacağı için canavar gibi bir karakteriz. Bu zırh çok güzel bu zırh. Bunu satmaya kıyamam herhalde. Bilemedim. Depoya mı koysam, satsam mı? Şimdilik depoya kaldıracağım.
Dediğim gibi çok benim için değerli bir zırh. Efsun olarak da ve ilk kullandığımız zırh olarak da depoda ana olarak kalsın bence bu. Şöyle biraz güçlü beden topladım. Bir ilerletelim bakalım. Paramızın yettiği kadar. Bu arada titan dioksit satıldı bir nokta yetmiş won'dan. Güzel para geldi oradan da. Güçlü beden M dokuz oldu. Ben hızlıca ilerleteyim geliyorum. Evet, geldik artık o meşhur ana. Skill'lerimiz G olacak. Hatta şöyle ruh vuruşunu öncelikle bir master halini görüyoruz. Hemen şöyle kötü ruh münzevi tıklamıştım. Ruh vuruşu diyerek grandımızı açtık. Ardından güçlü bedenin şöyle master halini görüyoruz. Yine aynı şekilde kötü ruh münzevi diyerek bunu da şöyle G yaptık. Ruh vuruşunun G'sini görüyoruz. Şöyle bir tık daha efeksel büyüdü. Zihinselimizin güçlü bedeni artı iki yüz defans vermeye başlamış. Mükemmel ötesi. Çok iyi bir defans. Şu an defansımız altı yüz ellilere kadar gelmiş bile. Hatta peti çağırırsak altı yüz yetmişlere falan çıkıyor. Gayet güzel. Bu seviyelerde bu defans gerçekten güzel. Hemen bunun grand görüntüsünü de görelim. Karakterimizi attık. Şöyle bir grand görüntüsünü görelim. Yeşil yeşil o meşhur grand görüntüsü benim zihinselde en çok sevdiğim şeydir. Hazır mısınız? Yakıyorum. Sesi de açayım da şu o güzel sesi bir duyalım. Japunga diyordu sanırsam. Acaba ne demek? Bilen varsa mutlaka yorumlarda belirtsin. Belki Kore'de ya da Çin'de bir anlamı vardır bunun. Böyle bir ruh vuruşunda gayet güzel vuruyoruz. on K falan mükemmel. Şimdi bugün ay ışığımız var yine. Yine bu karakterle ay ışığı eventine katılacağım. Herhalde bir iki üç paket yine kasarız diye düşünüyorum. Eldivenlerimiz var zaten. Yine okçuyla da vadide ork dişi, ay ışığı falan kasmaya devam edeceğim. Hatta ben bir yandan okçuya geçeyim. Okçuyu da hazırlayayım şimdiden. Karakterden çıkamıyorum ya. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız abi? İstedim ve yaptım diyebiliriz. İnşallah nasip olursa bir de el yapacağız kendimize, silah yapacağız. Oyunun tadı bu şekilde çıkıyor bana göre. Bir anda hızlı gitmek istemiyorum. Ha bu arada Titan Dioksit satılmıştı. Şöyle bir antika yakut aldım. Bir tane daha bir buçuk won'dan. Ee, başka ne aldık? Bir de şöyle iki tane de grene aldım. Parayı bitirdik. sekiz yüz K paramız kaldı. iki won para vardı. Zihinselin zihinsel olduğu zamanlara geçiş yaptık. Şöyle zihinselle Sohan'a doğru gidiyordum. Biraz malzeme kasayım, farm yapayım diyordum. Biraz da kendimizi kasalım. Böyle yetmiş seviye bantlarına çıkartalım. O esnada şöyle gördüğünüz gibi metin bulduk. Hemen eldivenimizi takalım. Şunu takalım. Belki içinden bir ruh taşı alırız. Hadi bakalım. Orada yağma petim var. Yağma petimle de bugün ay ışığına katılacağız. B K düşmüş. Taş artı iki. B K şiddetli. Başka da bir şey yok. Şimdi şöyle biraz önce pazarda bir iki üç tane hep kuponu sattım. Ortalama on yedi on sekiz M'den satıldı. Ne aldık peki? Şimdi kuşağımı okçuya verdim. Dedim ki madem ay ışığı falan kasacağız, buradan da güzel bir gelir oluyorsa buraya bir yatırım yapalım dedim. Okçuya kuşağımızı verdik. Haricinde okçunun kolyesi düzdü. Bir kritikli kolye almak istedim. Şöyle yirmi dört M'e değişmelik bir kolye aldık. Buna şöyle bir kritik yakalıyoruz. Tek de on kritik gelmedi. Attık. Gelmedi. Attık.
Gelmedi. Tamam hadi beş kritik olsun. O da gelmedi. Kritik yakalamamız lazım buna. Kritik önemli çünkü çok zor kesiyor. Haricinde dediğim gibi kuşağımızı verdiğimiz için artık on dokuz emişi kendimiz kullanıyoruz. Gittim bir tane yirmi yedi ortalamalı kuşak aldım. Buradan beş ortalama alacağız. Bizimkinden bir tık daha iyi diyebiliriz. Hem de on dokuz emiş olacak sonuçta kuşak. Bunları birazdan halledeceğiz. Ayrıca element çiçekleri ucuzlamış. Hemen şöyle kendi tılsımlarımızı artık artı bire basalım ki bunlar sağda solda iş yapacak. Ee, yanlış olmasın, şöyle bakıyorum. Üstte olan evet doğrusu şöyle artı bir. Ateş tılsımını da şöyle artı bire basıyorum. Gayet güzel. Tılsımlarımızın hepsi artı bir oldu. Zaten bunu kulede basmıştık bilirsiniz. Hatırlayanlar vardır. Buzu giyelim böyle üstümüze. Ateşi de şuraya koyalım. Bunlar hep lazım olacak şeyler illaki. O yüzden bir nevi yatırım gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şuna bir Efsun daha deneyelim bakalım. Haydi bakalım. Neredesin Efsun'cum? Umarım gelirsin artık. Yine gelmedi. E P var ama kritik lazım. E P olmadan on kritik bile olsan okeyim yani o derece. Abi kolye kritik gelmiyor mu ya? Hiç bir tane iki bile gelmedi. Evet kolyemizi hallettik. Şöyle göstereyim size. Çok da zorlamadı aslında. on kritik on delici geldi. Gayet güzel bir Efsun geldi bu arada. Satarken çok güzel para edecektir. Bunu şimdi okçuda kullanacağız. Bir de silahın Efsun'un elimde Efsun kaldı. Bozdum. Yani yapıyorsak belki düzgün bir kuşak yapabiliriz dedim. beşinci Efsun'una kadar ekledim. Biraz Efsun denedim ama olmadı. Biraz da siz de deneyelim. Belki şöyle otuz üstü bir şey gelirse kuşağı atarız. Ama yirmi beş üstüne çıkamadım. En fazla gördüğüm sanırım yirmi altı falandı. yirmi beş gördük. Gördüğünüz gibi şu otuz beş olsa çok güzel olurdu. Şeytanı var, gücü var, ölümsüz var. Tam benlik olurdu ama gelmiyor. Biraz deneyeceğiz şansımıza. Çok bir şey istemiyoruz ya. Alt üstü otuz beş falan istiyorum. Hadi tam kırk beş istiyorum. Daha fazla isteyelim ki en azından otuz beş falan <laughs> gelsin. Hadi kırk beş istiyorum kardeş. elli beş istiyorum. Pardon yanlış olmuş. yirminin üstüne çıkamıyoruz ki. otuz iki ortalama. otuz iki ortalama kaç ort veriyor ki? altı veriyor galiba, bir bakayım. Abi tam altı ortalama veriyor. Ufaktan şeytanı yavaşlatması hayvanı da var. Tamam bunu emdirelim ya. Çok fazla uğraşmayalım. Dediğim gibi fazlasıyla epimizi yiyor. Çok fazla ep falan da haşır neşir olmak istemiyorum zaten. Charon'dan falan bayağı bir ep aktardık. Charon'dan biraz paramızı yedi diyebilirim. Pardon yanlış oldu. Bonus emişi diyoruz. Evet diyoruz. altı ortalama şeytan yavaşlatma hayvan altmış dört S T R işimizi fazlasıyla görecektir. Yeni kuşağımızı da şöyle takalım. Gayet güzel kolyeyi de bizim ninja'ya verelim. Hatta bir tane ninja'ya yay kostümü alıp ona da bir ork ya da kritik yakalarsam daha güzel kasım yaparız. Hadi bakalım şöyle biraz da kostüm efsun atıyorum. Umarım güzelce on kritik ya da ork gelir yüksek oranda. Hadi bakalım ölümsüz. Çok fazla da atmak istemiyorum. Saldırı hızı beş. Kritik beş. Yani biraz aslında kritiğe mi yönelsem ya? Sanki kritik daha iyi olacak gibi. Şeytan bıçak olmaz. Çok da fazla atmak istemiyorum. on iki güç altı ork olmaz. Geç kardeş. Şöyle birer tane daha attım. Çeviklik ama olmaz. Kritik üç olmaz. Ork, ork mu geldi? Ork altı gelmiş. Mistik. on kritik versen ne güzel olur var ya. Ork on zehirleme. Hadi kardeş çok zorlamadan hızlı bir şekilde gelsen keşke. Ben biraz atayım en iyisi buna. Gelirse gösteririm. Kritik on istiyorum.
üç geldi. Evet, hesabımızı tekrar getirdik. Bu arada yanında da metin varmış. Işınladım tekrar. Ninja'nın kostümüne de beş kritik falan getirdim. Bıraktım yani, yapacak bir şey yok artık. Gelmiyor. Bayağı da param gitti zaten. Metni keselim. Bakalım buradan ne alacağız. Haydi bakalım. B K'yı niye toplamadık? Bir dakika. B K'yı toplamadıysak eğer büyük ihtimal Lycan B K'sı falandır. Ben çünkü onları kapatmıştım. Ninja ya da Lycan kırmızı kurtsa para edebilir. Bakalım neymiş? Tekrarla atışmış. Evet, yine bir metin düştü yanımıza. Yine eldivenimizi takalım şöyle. Bakalım bundan ne alacağız? Aa, yanlışlıkla kestim ama B K düştü bakalım. Kıvılcım vuruşmuş. Sağlık olsun. Artı üç kavrama, bir tane de artı üç Lycan taşımız var. Güzel. Bunlar da para ediyor şu anlık. Zihinseli soğana bırakmıştım en son biliyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saattir farm yapıyor burada. altmış altı seviye olmuşuz. Artı basmalardan şöyle biraz kasmışız. Artılı buz parçasının tanesi bir M'de en son. Buz balina boynuzu falan düşürmüşüz. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Robin eventi başladı. Robin eventinden faydalanmamız için hemen bu hesaptaki çiçekleri falan kullanacağız. Yan hesaplara da düşürebilirsem yine iki okçuya da düşürmem gerekiyor. Düşüremezsek bir okçuya düşürsek yeterli. Vadideki okçuya. Ganimet etkinliğini görüyorsunuz. Robin. Çiçek olarak da bayağı bir çiçeğimiz var. Şöyle bunları da birleştirelim. Sandıklardan çıkan metinleri de yan karakterlerde kestireceğim. Şöyle yaparsak bayağı bir sandığımız var. Evet, köyümüze geldik. Şöyle metinleri ufaktan keselim. Ama çok metin çıkmıyor maalesef. Hani çıkarsa belki beş ya da on tane maksimum çıkacağı. Deneyelim bakalım. İlk metni kesiyoruz. Aa, karakter öldü. Nasıl öldü ya? on dokuz level karakterle keseyim bilerek dedim. En azından yirmi olsun ki yirmi beşlik metin çıkarsa onu da keseriz dedim ama karakter öldü. Hadi bakalım, bir metin daha kesiyor yan hesap. İnşallah ölmez. Bayağı ayı çıktı. Ölecek galiba. Ölme be kardeş. Aha, ölmedi valla. Hadi bir de Robin düşür. Hadi hadi. Aa, düştü. Vallahi düştü, çok iyi. Tamam. Kendine düşürdü bu arada. <laughs> O karakteri alacağım. Hatta dur, o karakteri almayalım. Okçu burada. Okçu nerede? Okçuyla alalım. Garanti olsun. Ok dışı kasa dursun. Evet, bir tane daha düşürdük. Onu da hatta arkadaşla biraz önce kesiyorduk. Bir tane de ona attım. Bak izle, düşecek dedim, düştü. Hemen o karakteri de alalım. Hedeflerimizden birini hallettik. Diğer hedefimiz olan eldiven düşürmek kaldı. Hemen ne yapıyoruz? Kızıl Orman'a gidiyoruz. altmış beş seviye olduğumuz için artık direkt ışınlanabiliyoruz. Hemen Kızıl'a gidiyoruz. Zaten Şaman'da direkt ışınlanırız. Eldiven düşürüp Şaman'ı alacağız. Depodan aktarıp okçuda kullanacağız. Taktik bu. Biliyorsunuz zaten. Kızıl Orman'a bir gidelim artık. Aa, Kızıl Orman yetmiş olmuştu. Ben onu tamamen unuttum ya. Geri dönüş atmışımdır umarım. Sohan Dağı'na atmışım bir tane. Çarşıya atmışım. Kızıl Orman yok mu? Yoksa Hayalet Orman'dan yürüyerek gideriz. Sanırım yok, evet. Bir de şamana bakayım, belki şamana bırakmışımdır. Baldwin arkadaş bizi tanıyor, kendisi de biliyor. Ufak muhabbetimiz döndü. Şöyle bir tane güçlü beden ve keskinlik B K veriyor. Dedim ben güçlü bedeni grant açtım, teşekkür ederim. Sat bak tanesi üç dört M ediyor dedim. Çam sakızı çoban armağanı olarak veriyorum. Kabul et rica ediyorum dedi. Ben de peki teşekkür ederim. Şöyle kalbimizi atalım, selamımızı yollayalım. Eksik olmasın, sağ olsun. Hemen şamanı Kızıl'a yolladım. Şamanda varmış geri dönüş. Hızlı bir şekilde gidip Kızıl'da metinlerimizi arayıp keselim. Orada pazarımızda on yedi emlik bir satış var. Onu şöyle bir çekelim. Sunzi, Wuzi falan vardı. Daha doğrusu Sunzi'leri kendim okuyorum da Wuzi'dir, Veylazu'dur. Bunları satıyoruz. Bakalım şu an metin arıyorum. Bütün C H'lerde dolandım ama maalesef metin yok. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım metinler kaç dakikada bir atıyor. Onu da bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Bir tane doksanlık yakaladık. İnşallah keseriz. Hemen şuradan marka falan her şeyi basacağım ki kolay bir şekilde hızlıca keselim. Hatta şamanda çekeyim bir yandan. Bu arada metni keserken Zuko geldi. Yanlış hatırlamıyorsam postadan bana birkaç hediye yollamıştı. Kendisine de buradan selamlar. Sağ olsun bana yardım ediyor şu an. Slotları falan kesiyor. Bir tane eldiven alsak yetiyor zaten. Onu da hemen şamana alacağım. Kaçacağım. Şöyle kalbimizi yollayalım Zuko'ya da selamlar. Haydi bakalım şöyle hesabı bir durdur kardeş. Hemen şu eldiveni bir tak. Haydi bakalım. Bir tane eldiven istiyorum senden. Bak doksanlık kesiyoruz. Ruh taşı falan düşerse okuruz. Güçlü bedeni G iki atmaya çalışırız. Haydi haydi. Geliyor mu? Geliyor mu hırsız eldiveni? Vallahi geldi. Çok iyi. Buradan Zuko'ya tekrardan teşekkür ederim. Sağ olsun. Destek sağladı bize. B K'mıza bakalım. Ateş aleti. Şunları toplayalım. Peti yedireceğiz. Peti de kasıyoruz biliyorsunuz. Ayşe kasacağım alan bu sefer Kızıl Orman olacak. Hatta şu arkadaşı da ben bir bildireyim. Bu arada videonun altında bir yorum görmüştüm. Arkadaşları neden hani yeni gelen raporlamadan bildirmiyorsun gibisinden. Yeni gelen raporlamada bildirebilmeniz için biyolog görevlerinden ork dişinin bitmesi gerekiyor. Yani istesek de şu an bildiremiyorum o taktikte. Ben de ne yapıyorum? Direkt kendim şahıs olarak bildiriyorum ki hızlı bir şekilde zaten bildirdiklerimde genelde ban yiyor. Şimdi birazdan bu arkadaşı da bildireceğim. Burada inşallah tenha temiz olursa güzel bir ay ışığı kasımı yaparız diye düşünüyorum. Hatta bu videoyu ben burada noktalayıp bir sonraki videoda ne kastığımızı, ne kadar kastığımızı, nasıl kastığımızı göstermeye çalışırım. Yine aynı şekilde okçuyla da farm yapmaya devam edeceğim. Okçuyla da neler kastığımızı göstermeye çalışırım. Bu video buraya kadardı. Buraya kadar gelip ilgi gösteren herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Bir sonraki videolarda yine görüşürüz. Like atıp, hype atıp, abonelik bırakmayı mutlaka unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Bay bay.